İbn Abbas Hazretleri hadisi rivayet etmiş. İmam Suyuti Hazretleri Cami-ü Sagir'de bunu kaydetmiş. Eşrafu ümmeti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Ümmetimin eşrafı, yani en şereflileri. Şimdi birdenbire dikkat kesildi. Bu ümmetin en şereflilerinden olmak için acaba ne yapmak lazım? İnsanlar arasında dünyevi şerefle şereflenmek için ya çok zengin olmak lazım ya da asil bir soydan gelmek lazım. Kuvvetli bir kabilenin, kavmin ferdi olmak lazım. Ya da böyle çok üst seviyede dünyevi bir sıfata sahip olmak lazım. Yani mesela beni böyle bir eşraf olarak kabul etmezler. Benim hangi sıfatım var ki? Ben nevi beşer içinde eşrafa dahil olayım. Ama şimdi bize başka bir kapı açıldı. Eşraf-ı ümmeti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim ümmetim diyor ya. Benim ümmetimin eşrafı diyor. Şimdi o ümmetin eşrafından olmak, Efendimizin ümmetim dediği insanların içine girmek, içine girmekle kalmayıp ona dahil olanların en şereflilerinden olmak, yani o kümeye girmek, o deftere kaydolmak, ahirette bu ümmetin eşrafıyla haşr olmak. Acaba hangi ameli yapmak lazım? Eşrafu ümmeti, ümmetimin en şereflileri hameletul Kur'an, Kur'an'ı taşıyanlardır. Evet. Yani hafız olanlar, ama sadece hafızlar, yani hafız olanlar ama kuru kuru bir hafızlık kişiyi bu makama ulaştırmaz. Kur'an'ı taşımak demek, evet onu ezberlemek, onu anlamak, onunla gücümüz yettiği kadar amel etmek, onu tebliğ etmek, içe dönüp hakikatler üzerinde tefekkür etmek lazım. Hamaletul Kur'an, Kur'an'ı taşıyanlar. Kardeşler, biliyorum bazınızın yaşı ilerlemiş ya da vakti müsait olmayan çok kardeşim var. Onlar hafızlık yapamaz. Onlar da şöyle desin: Ya Rab, gücüm yetseydi ben hafız olurdum ama yetmiyor.
Bakara suresi küçük bir Kur'an'dır. Ben de Bakara suresini ezberledim. Ya Rab, sen beni Kur'an'ı taşıyanlarla haşret, hafızlarla haşret ve beni bu ümmetin eşrafından eyle. O da böyle dua yapsın. İkincisi kim? Veshabul leyl, gece ashabı. Gece teheccüd namazı kılan, uykudan kalkmış, sıcak yatağını terk etmiş, gecenin bir kısmını ibadetle geçiren. Kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize yol gösteriyor. Nasıl biz Kur'an'ı malumat sahibi olmak, bilgi sahibi olmak için tahkik etmiyoruz? Her ayetinde içe dönüp, enfuse dönüp, nefsi sigaya çekiyoruz, tefekkür ediyoruz. Hadis ilmini de sadece yani sohbet olsun, malumat sahibi olalım diye yapmayacağız, dinlemeyeceğiz. Hedef ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasihatıyla amel etmek. Söylediğini hayata geçirmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bir yol gösterdi. Ümmetin en şereflilerinden olmanın yolu. Ya Kur'an'ı ezberleyeceğiz ya da gece ashabından olacağız. Tabii benim odak noktam şu anda biz Kur'an üzerinde tahsil yapıyoruz. Arapça öğreniyoruz. Kur'an'ı tahkik ediyoruz. Bakın Kur'an Allah katında ne kadar kıymetli ki Kur'an'ı taşıyanı Allah bu ümmetin en şereflisi kabul etmiş. Bizi de böyle kabul etsin. Amin.